Merhabalar, ben Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Üroloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Ömer Kutlu. Üroloji uzmanı olarak yurt içinden ve yurt dışından hastalarımıza e, hizmet vermekteyiz. Geniş ekibimizle doğumdan yaşam sonuna kadar her yaştan ve her cinsiyetten hastaya ürolojik hastalıkların tedavisinde başarılı uygulamalar yapmaktayız. Robotik cerrahinin de son altı yıldır e, ameliyathane bünyemize katılmasıyla beraber dünyada uygulanan en modern tedavileri kliniğimizde de yapmaktayız. Hasta yoğunluğumuzun büyük bir kısmını ürolojik kanserler oluştursa da e, konjenital bazı anomalilerin tedavisi e, gibi veya işte yaşam içinde kazanılan ürolojik bazı hastalıklar, üriner sistem taş hastalığı gibi hastalıkların tedavisinde de modern tedavi yaklaşımları, endoskopik ve laparoskopik yöntemler, robotik cerrahi yöntemler başarıyla uygulanmaktadır. Özellikle robotik cerrahide e, kanser e, tedavilerinde elde edilen başarılar geleneksel yöntemlere göre e, daha üst seviyelere çıkmakta. Hasta e, memnuniyeti e, açısından da e, memnuniyet vermektedir.